Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Furby açıyoruz. Huu! Çok heyecanlıyım. Hemen açmak istiyorum. Nasıl nasıl açacağız? Heh. Çok güzel gözüküyor. <gasps> Çok güzel. İnanılmaz tatlı. Arkadaşlar şuna bakın. Buna tabii ki de pil takmamız gerekecek. O yüzden hadi bakalım. Bunu da böyle. Makas lazım anne herhalde. Bir makas getirsene. Ih. Ne oldu be? Gördüğünüz gibi burada bir sürü hali gözüküyor. Şimdi ben bunu açacağım. Ama açamıyorum.